Çok cici olacak benim kızım. Suya bayılıyor. <laughs> Mahallemizde e, bazen işte köylerden, kentlerden atılan da on bir tane de hayvan ben e, sahiplendirdim. Ev sahipliği. Onların da rutin e, kontrollerini de yapıyoruz. Özellikle şiddet eğimli çocuklarımız da olabiliyor. Annelere işte e, doktor özellikle e, hayvan sevdirin, işte köpek sevdirin. Bu şekilde e, gelen mahalle sakinlerimiz de bize müracaatta bulunuyorlar. Birçok alanda da hayvanların terapi yöntemiyle de çocukları da iyileştirme yönüne gittikleri için biz de özellikle çocuklar sarılıp sevdikleri için rutin olarak yıkıyoruz. Taramasını yapıyoruz. Aşılarının takibinde oluyoruz. Genelde temiz bizim, işte gördüğünüz gibi bugün de yıkama günleriydi. Yıkadık. E, ve çocuklarla baş başa bırakacağız biraz sonra. Başka mahallelerden de geliyorlar çocuklar. Yani bunları duydukları için Pati ve Dodo isimleri özellikle Pati ve Dodo için geliyorlar buraya. Yürü böyle, yürü. Gel. Hadi gel. Bakalım, hadi bakalım.
Ben hayvanları seviyorum. Onlara her gün mesela onlara e, saygı duyuyorum. Mesela onlar da bizim gibi çünkü in, canlı. O yüzden e, her gün onlara sarılıp seviyorum. Güzel. Çok güzel kokuyorlar. Gül, onlar çok güzel kokuyorlar.
Ben köpekleri çok seviyorum. Ben ben ama ben en çok ikisini de severim. Çünkü onlar çok güzel kokuyor. Onların da bir canı var. Ben bir kere Pati'yi öpmüştüm. Her gün geliyoruz. Ben mesela ben akşam da geliyorum buraya. Gündüz de geliyorum, öğlen de geliyorum, sabah da geliyorum. Ben her zaman çıkıyorum.
Bu çok suyu sevmiyor. Ama kurtulamıyorum yıkanmaktan tabii ki. Evet. İkisi de uykuya daldı bile. Sen gel böyle.